Fenerbahçe Can Bartu tesislerindeki antrenmanın ilk bölümü basına açık yapıldı. Sarı lacivertli takımın başında ilk çalışmasına çıkan Tedesco, idman öncesinde basın mensuplarının yanına gelerek selam verdi. İstanbul'a dün gelen İtalyan teknik adamın maç gününe kadar Can Bartu tesislerinde kalacağı bildirildi. Zamanımız yok. Bugün yardımcılarıyla birlikte sağlık kontrollerinden geçen teknik direktör Domenico Tedesco, ardından tesislere gelerek futbolcularla ve kulüp personeliyle ayrı ayrı toplantı yaptı. Oyuncularla bir araya gelen İtalyan çalıştırıcının takıma şunları söylediği bildirildi: birlik olacağız, hep birlikte başaracağız. Zaman içinde birbirimizi tanıyacağız ama zamanımız yok. Bunu hemen yapmalıyız. Bir tane sabit ilk on birimiz olmayacak. Bütün kadroyu kullanacağız. Herkese ihtiyacımız var. Kerem yürüyüş yaptı. Isınma koşularıyla başlayan antrenman topla yapılan istasyon çalışması ve açma germe hareketleriyle devam etti. Sarı lacivertliler, antrenmanın basına kapalı bölümünde ise Trabzonspor maçının taktiği üzerinde durdu. Milli takımdan dönen Kerem Aktürkoğlu, ağrıları olduğu için tedavi programı kapsamında sahada yürüyüş yapıp daha sonra salona geçti. Tedavisi süren Semedo da antrenmanda yer almazken, bu futbolcu Trabzonspor maçına yetiştirilmeye çalışılıyor. Tedavisi süren Mert Hakan Yandaş da bireysel programına devam etti. Milli takımda sağ el tarak kemiği kırılan Sebastian Szymanski de özel bandajla antrenmanda yer aldı. Tedavisine devam edilen Jhon Duran ise antrenmana katılmadı. Fenerbahçe Trabzonspor müsabakası, on dört Eylül Pazar günü saat yirmi sıfır sıfırda Chobani Stadında oynanacak.